Değerli arkadaşlarım, genel olarak belediyemizin durumu iyi. Yani iyi derken ilk aldığımız günlerden bugüne gelene kadar epey zorluklar yaşadık. Biliyorsunuz belediyecilik, ben hep söylüyorum, bütçe işidir, kaynak işidir, gelir işidir. Geliriniz yoksa hizmet edemezsiniz, iş yapamazsınız, maaş bile ödeyemezsiniz diye hep söylüyorum. Dolayısıyla önce bu şeyi oturtmak gerekiyordu. Şu anda 21. ayın içindeyiz. 20 ayı geride bıraktık. Henüz daha 2 yılımız da dolmadı. Dolayısıyla ama önemli bir yol kat ederek devam ediyoruz. Elbette ki genel olarak ilk durumda ekonomik tablomuz ortada şu ana kadar 2025 yılı için söyleyeyim. 1 milyar 405 milyon gibi bir rakama ulaşmış 2025 yılı bütçesi. Ya biz 2 milyar tahmin ediyorduk. Yaklaşık %70, %75 arasında bir gerçekleşme var. Tahakkuklara baktığımızda da, tahakkuklarda da elde ettiğimiz gelire baktığımızda, yani alacaklarımızla tahsil ettiklerimize bak, orada da %85'lik bir yaklaşım var. Bu 1 milyon 405 milyon ama arkadaşlar burada tabii bize gelmiş görünen, kesilen 241 milyon 846 bin lira var. İller Bankası'ndan şu en altta 241 milyon lirası kesilen para. O da gelmiş olarak 1 milyar 405'in içinde görünüyor. Yani borçlar nedeniyle, SGK borçları ve vergi dairesi borçları nedeniyle de durum bu. Borçlarımız devam ediyor arkadaşlar. SGK borçları, ama artık bu borçlarla birlikte yönetmeye de alıştık belediyeyi. Borç olarak da baktığımızda şöyle diyelim. Tek tek bakıyorum. Var ödemeler, borçlar. Evet, bizim 2024 yılından aldığımız şeyde borcumuz kalmamış. Yani önceki belediyeden aldığımız vatandaş borcu, müteahhit borcu kalmamış. Yeni de şu anda da bazı şeyleri saymıyoruz. O rutin olarak ödenen şeyleri saymazsak 50 milyon gibi şu anda bizim Ya iş yaptırdığımız müteahhitlere dönem dönem ödenen 50 milyon gibi borç gözüküyor. Ama onu da borç saymıyoruz biliyorsunuz. Hani esnaflık yapan arkadaşlarımız bilir. 30, 60, 90 veya 4. ay, 5. ayda ödemeleri 6 aya yayarsınız. Öyle ona da baktığınızda esnafa olan ya da bize iş yapan müteahhitlere olan borcumuz da 50 milyon seviyesinde, yani yönetilebilir bir borç var. Onun dışında yani ilk aldığımızda firma borcu olarak 150 milyon bir borç görünüyordu. Onu da ödemiş durumdayız. Yani 50 milyon şu anda onun üzerine borcumuzu yönetiyoruz. Kamulaştırması el atmalarda bir kısmı gerçekleşti ama onları biz öteliyoruz. Ve istinafa gönderiyoruz, Yargıtay'a gönderiyoruz. Bir tek tabii şirket borçlarında artış var arkadaşlar. Biz ilk aldığımızda toplamda şirketin SGK vergi dairesi borcu 150 milyondu. Şu anda 281 milyon bu borç. Neden derseniz 150 milyonluk borç 280, bu kadar da kesinti oldu. Niye diye aklınıza gelebilir. Vergi dairesiyle tabii yeni borçlar buna ekleniyor. Bir de o borç ödenmediği sürece ayda %4,5 faiz uygulanıyor üstüne. O borç ayda 4,5 ekleniyor. Bir dahaki ay onunla beraber hesaplanıyor. Yani faizin faizini de devlet arttırıyor. Ayrıca biz seçildiğimiz andan itibaren SGK vergi dairesine kendi dönemimizle ilgili şeylerimizi ödeyebiliyorduk. Ama kesilmeye başladığı andan itibaren mevcut SGK'ları ve vergi dairesi şeylerin bir kısmını vergi dairesini genelde ödüyoruz. KDV'leri zaten ödüyoruz. Onun için onlar ödenemediği için hem faizler hem yeni şeylerle beraber şirket borcu olarak 281 milyon borcumuz var. Ama alacağımız da var tabii, onu da söyleyelim. Şeyleri saymazsak yani vatandaşlara tahakkuk etmiş borçların, alacakların, onlar da önemli. Onları da hesaplara bloke koymak yoluyla tahsil etmeye çalışıyoruz.